Merhaba arkadaşlar, bugün kapı boyayacağız.
Evimizdeki odaların kapılarını boyayacağız. 12-13 yıllık kapılarımız. Bir kusurları, bir akan, kokan yerleri, dökülen yerleri yok ama değişiklik olsun diye boyayalım dedik. Astarımız var. Filli boya Sentomax ve panel kapı boyası filli boya.
Nereye?
Biz renk kodu olarak İpeksi 10'u seçtik. Beyazın çok az kırığı. Tinerimiz. Rulo için rulo başlıklarımız. Maskeleme bandı. <clears throat> Fırçalarım önceki yıllarımdan kalan. Zımpara kağıdım var. Rulolarımız zaten görünüyor. Kilitlerimizi söktük, çıkarttık. Çoğu kimse buna değinmiyor ama kapının içindeki lastikleri de söktük. Kapının rahat kapanmasını, yumuşak kapanmasını, ısı ve ses yalıtımını sağlayan lastikleri de söktük. Bunlara boya geldiğinde zamanla sertleşiyorlar. O yüzden çıkardık. Macunumuz nerede? En önemli şeyi unutuyorduk belki de. Bu ahşap hamurumuz. Kapıda ahşap hamuru. Ahşap macunu. Ahşap macunu, evet. Kapıda herhangi bir ezik, delik, hasar varsa ahşap macunuyla, hamuruyla kapatıyoruz bütün bu işlemlere başlamadan önce. Örneğin burada vida deliklerimiz vardı bizim. Onları kapattık. Görüldüğü üzere kilitleri söktük. Burayı da söktük. Lastikler çerçevenin içindeydi. Onları çıkardık. Bu hamuru neden uyguladık? Çünkü yeni takacak olduğumuz kapı kolu ve kilitler farklı. Ne diyorlardı? Rozetli. Rozetli diyorlardı bunlara. Önceki nerede? Öncekini gösterelim önce bir. Tek elle video çekmek zor oluyor.
Ben tutayım.
Önceki bu şekildeydi.
Evet.
Rozetli olanlardan aldık bu defa farklılık olsun diye. Kapı kolu böyle duracak. Bütün bu işler bittiğinde.
Buralara şey olmaz mı? Sıkıntı olmaz mı?
Kilit yuvası da böyle duracak. Önceki kilitten kalan delikleri o yüzden ahşap hamuruyla, macunuyla kapattık. Üstü boyası da yapıldığında daha güzel olacak. Hamur uyguladığımız, macun uyguladığımız yerleri bir zımparayla hafifçe aşındırdık ki Boya daha güzel tutulsun diye. Biz bütün kapıyı zımparalamayacağız. Astar aldık boyacımızın önerisiyle. Bir de hanım ben toz kir istemiyorum fazla dedi. O yüzden astarlayıp ondan sonra üstüne boyayla girişeceğiz. Bunları üzerine maskeleme bandı yaparak da koruyabilirdik. Biz zor geldi uğraşmak vallahi. Çıkarmak daha kolayıma geldi. O yüzden çıkardım. Çağan sen ne soruyordun?
O yeni kollarda burası sıkıntı olmaz mı?
Uyuyor uyuyor. Göbek standart zaten. Mekanizma da standart. Bir sıkıntı olmaz yani.
Tamam.
Kapımız bu şekilde. Şurada da küçük bir kusur vardı. Çerçeve, barfix demiri yüzünden çerçeve biraz aşınmıştı. Orayı da macun sürdüm. Malzemeleri tekrar göstereyim. Bu da eski örtümüz. Maskeleme bandımız, astarımız, panel kapı boyası, filli boyanın ürünleri, tinerimiz, ahşap macunumuz, rulolarımız, kilitleri çıkardık, lastikleri çıkardık. Kadife rulo gibi şeyler kullanın demiş bazı kaynaklar internette. Gerek görmedim ona. Fırça içinde ipek fırça, ipeksi fırça, ipek uçlu fırça mı öyle bir şey diyorlardı. Ona da gerek görmedim. Bunlar benim önceki yıllarda ev boyarken kullandığım fırçalar. Şimdi sökecek yerleri söktük. Deforme olan yerlere macunumuzu uyguladık. Zımparamızı vurduk. Çapakları ve fazlalıkları aldık. Şimdi maskeleme bandıyla çerçeveyi ve şurada menteşelerimiz kaldı. Onları maskeleyip astarımıza başlayacağız. Bakalım bu işin altından elimizin bileğimizin hakkıyla kalkabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Evet, sponsorumuz Filli Boya.
Arkadaşlar.
Tabii ki değil, parasını verdik de aldık.
Arkadaşlar.
Maskeleme bandımızı uyguladık. Astarımızı tinerle karıştırdık. Buraları söktüğümüzü, macun uyguladığımızı söylemiştim. Maskeleme bandımızı çerçeve boyunca kalın maskeleme bandı aldım. Bu şekilde uyguladım. Sonra diğer taraf bu şekilde indirdim.
Burayı da bu şekilde dolaştık. Üst kısım en çok şu menteşeler uğraştırdı. Oğlumun oyuncağı vardı. Böyle plastik bir şey. Onunla şöyle ucuyla ucuyla yaptım. İki tane menteşe maske bandıyla yaptım. Beyaz yapacağız ama bunlar beyaza bulanmasın, metal rengi kaybolmasın istedim. Şimdi onun dışında söyleyecek bir şey şu anda yok. Bakalım ilk kat astarımızı bir yapalım. Ne olacak görelim. Kabaca bir saatlik bir çalışmayla astarımızı attık. İlk katını attık. İkinci katını atacağımı sanmıyorum. Dokunma kuruması için 1-2 saat süre vermişler. İkinci kat kuruması için 12-24 saat arası bir süre yazmışlar. Tamamen sert kuruma için de 24 saat ve üzerini söylemişler bekleme süresi olarak. <clears throat> Astar sonrası kapımız bu halde. İlk defa yapıyorum. Elimden geleni yaptım gerçekten. Tek kat yapacağım dediğim gibi. Eğer verimli olmazsa diğer kapılarda ikinci katı, belki de üçüncü katı düşünebilirim. Bu bir deneme yanılma çalışması olacak. Diğer kapılarda daha ustaca iş çıkaracağımı düşünüyorum. Bu bir kutuyu eğer düzgün uygularsanız 40-43 metrekare alanı boyayabileceğini söylüyor. Ustaca bir uygulama yaparsanız. Tabi bu size ve beklentilerinize, algılarınıza kalmış. Ben evin 7 kapısına yeteceğini düşünmekteyim. 2 parmak kabaca, dur bakayım. Evet, 1,5 parmak kadar boya tükettim bu çalışmadan sonra. Şimdi yarına kadar kurusun. Ondan sonra da boya faslına girişeceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kapı boyuyoruz.
Dün astarımızı yapmıştık. 24 saat geçti. Hala maskeleme bantlarımız yerlerinde duruyor. Şimdi rulomuz hazır. Fırçalarımız da burada. Filli boyanın panel kapı boyası ipeksi beyaz renk seçeneğinden kullandık. Bunu kullanacağız. %5 suyla, yani kabaca bir bardak suyla incelteceğiz.
Rulo ve fırça kullanacağız. Hangisini elimiz daha rahat ederse. Bir saat içinde dokunma kuruması gerçekleşiyor. Katlar arası bekleme süresi 4-6 saat. Tam kuruma ise 24 saat olarak belirtilmiş. Ustaca uygulandığında 30 metrekareyi boyayabiliyormuşuz bu kutuyla. Biz kaç kat yapacağımıza gözümüzle görerek karar vereceğiz.
30 metrekare ne kadar?
Evdeki bütün kapılarımız herhalde 30 metrekare eder. Bir kapının bir yüzeyi 2 metrekare olsa bir kapı 4, 7 kapı var evde.
7, 14.
4 kere 7 28. 4 kere 7 28 değil mi oğlum?
4 kere 7, 14, 21, 28, evet.
Evet. Kabaca bu kutu bütün kapılarımıza yeter diye planlıyoruz. Birazdan göreceğiz. 2,5 litre kutumuz.
Çok az değil mi? Nasıl yeter mi?
Oğlum işte o yüzden sulandırıyorsun. Sonra şıpır şıpır boya, damlata damlata boyamıyorsun. Ucuyla alıyorsun fırçanın. Tamam. Şimdi ilk kat boyamızı attıktan sonra kapımızı tekrar çekeriz. Bir kere daha bu halini çekelim. Diyorlar ki fırçayı ya da ruloyu tek yönde sürün diyorlar. Biz de bakacağız. Kapımızın biraz deseni var burada, görülüyor bazı yerler dikey, bazı yerler yatay çizgiler. Tecrübe edeceğiz bakalım hangisi daha randımanlı olacak. İlk kat boyamızı attık. Filli boya, İpeksi 10 panel kapı boyası. Bu şekilde.
Kanalın sahibi de burada.
Evet, kanalın sahibi ödevlerini yapıyor şu anda.
Hayır, kitap okuyorum.
Kitap okuyor. Babası da boya yapıyor.
<laughs>
Evet, burada da beyaz ışıktan görüyorsunuz. Şurada çerçeve. Bilmiyorum kamerada ne kadar iyi görünüyor. Evet, bir de dışarı çıkalım. Beyaz ışıkta daha iyi görünüyor. Tamam. Fırça izleri yani var. Usta değiliz sonuçta. Tamam. 4 ila 6 saat kuruma süresi söylemiş. 6 saat sonra bir kat daha boya geçeceğiz.
Sonrası kader kısmet. Tekrar merhaba. İkinci kat boyamızı da attık. Vallahi daha güzel görünmeye başladı. Evet. Bu sarı ışık altında görüntüsü. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım menteşeleri biraz boyadım. Üzerindeki şeyler düştü. Maskeleme bantları düştü. Bu da beyaz ışık altındaki görüntüsü. Evet, beyaz ışıkta daha güzel görünüyor.
Çünkü beyaz.
Evet, rengini daha güzel belli ediyor haliyle. Yani usta değilim ama hoşuma gitti yaptığım şey. Şimdi bu ne? Burada bir sanki şey var.
O söktüğün şey değil mi?
Kıl kalmış sanki. Şuna bir bakayım şimdi kamerayı.
Baba
Şurada bak.
söylemiştin onu.
Aha. Evet. Güzel vallahi. Bakalım bir tam kurusun. Gerekirse üçüncü katı da atarız.
Kurumadı mı?
Şimdi tam kuruma, katlar arası kuruma 4 ila 6 saat sürüyor. Ondan sonrasına bakacağız. Güzel oldu gerçekten. Şurada ufak tefek kusurlarım var. Önüne geçemiyorum bazı şeylerin. Örneğin şurada akıtmışım biraz. Dur, nerede? Heh.
Oradaydı.
Burada akıtmışım damlayı. Onun izi belli oluyor. Üstünden birkaç defa gittim ama fayda etmedi. Neyse, kendimiz yapıyoruz. En azından güzel yanı o. Boyamızı tekrar gösterelim.
İyi bu.
Filli boyanın panel kapı boyası. Altında da yine filli boyanın Sentomax sentetik astarını uyguladık. Bir tam kuruma gerçekleşsin. Son halinin gün ışığında videosunda, görüntüsünde alırız. Kapımızın boyamasını bitirdik. Tam kuruması da gerçekleşti. Göstereyim size.
Bir tane kapı kolunu deneme amaçlı taktım. <clears throat> Siyah seçtik kapı kollarını. Menteşeleri de daha sonra değiştireceğiz. Bu yüzden çok özen göstermedim boyarken. Rozetli tercih ettik yeni kapı kollarımızı. Bu şekilde bir şablonları var. Şablonu vidaladıktan sonra bunları üstüne geçiriyorsunuz. Kolay bir montajı var. Şu da yansımadan göstereyim. Yüzeyi daha rahat anlarsınız. Evet. Bu şekilde. Önceki kahverengi boyasının dokusunda bir boyama oldu. Güzel yani, sanki kendi orijinali öyleymiş gibi. Ama tabii benim yaptığım belli oluyor. Şuralarda küçük akıntılarım var. Şurada bir tane kıl kalmış. Fırçanın kılı. Güzel oldu. İnsanın kendi emeği bir başka oluyor haliyle. Salon kapısında göstereyim. Bunu da biraz önce ikinci katına attım. Şimdi kurumaya bıraktım. Kilitleri söktük her kapıda. Çok büyük rahatlık sağlıyor. Sökebiliyorsanız siz de sökün. Ufak kusurlar var. Şurada fırça izi belli oluyor. Onun üstünden geçeceğim. Şuralarda hala çizgiler var. Bir kurusun, tekrar geçeriz. Ev sizin evinizse kendiniz boyamaktan çekinmeyin. Biz bunu ustasına sorduk ve güya akrabamızdı. 4000 lira dedi. Bir tane kapı için. 7 tane kapı var. Yani 28.000 lirayı çöpe atmak gibi geldi bana. O yüzden kendimiz yapmayı tercih ettik. 2 kutu astar, 2 kutu boya aldım. Bunların 1,5 kutusunu kullanmış oldum. Zımparayla uğraşmadık. Çok toz çıkıyordu, çok kir çıkıyordu. Bir de yapması da zahmetli zaten. Onun yerine astarı tercih ettik. Tertemiz astarı attık. Üstüne de boyayı geçtik. İkişer kat boya her birine. Kapıları da her biri 3,5 saat gibi bir süre aldı yapması. En çok astar zaman aldı. Yoksa bir kapıyı boyamak 40 dakika mı aldı benim. Şuralarda küçük akıntılarım var tabii ki. Onlar da nazarlık olsun.
Ev sizin evinizse yapmaktan çekinmeyin. Gerçekten ustalar, ustayım diyenler azıtmışlar. Artık para delisi olmuşlar. Piyasanın zaten çivisi çıkmış. Yani eviniz kendi evinizse kim tutar sizi deyin, kim tutar beni deyin. Bence bir girişin. Biz ne kadar masraf ettik bu durumda bu 7 kapı için? 4000, 4500, 4000 lira gibi bir şey vermiş olduk bu durumda. Kendimiz yaptık. Ne kadar günümü aldı? Ya molalar vere vere yaptım sıklıkla. İşe de gittim geldim haliyle. Kaç? 4 günümü falan aldı. Dediğim gibi eviniz kendi evinizse böyle şeyleri yapmaktan çekinmeyin. YouTube'da bir sürü içerik var. Yani dağları yerinden oynatmıyorsunuz. Bir fırça, bir boya, bir kapı yapılıyor. Niyetlenecekseniz, yapacaksanız şimdiden size kolay gelsin.